Hamdolsun.
İkametiniz neresi? Nerede oturuyorsunuz?
Bakırköy.
Bakırköy. Pazar günü sandığa gitsek, oyumuz... Abi kenara bir yanıma gel. Bu pazar günü sandığa gitsek hangi partinin cumhurbaşkanı adayına oy vereceksiniz?
Vallahi C H P'ye vereceğim, ne vereceğim?
C H P'ye. Peki Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Ya şimdi o siyasettir. Yani şimdi Ekrem, Ekrem İmamoğlu e, bilhassa söyleyeyim C H P ılımlı demokrat ve Kürt seçmenden oy alıyor. Hah, yani adam herkese eşit mesafede davranıyor. Ve şu Bakırköy'e yaptığından dolayı vallahi babam adaylığını koysa yine Ekrem İmamoğlu'na vereceğim. Niye? Ya o kırk sene bu ülkeye, şu Bakırköy'e bir çivi çakmadı AK Parti.
İSKİ, miski, evet. Nasılsınız?
İyiyim, siz?
Sağ olun. İkametiniz hangi ilçe efendim? Nerede oturuyorsunuz?
Beylikdüzü'nde oturuyorum ben.
Selam olsun Beylikdüzü'müze. Efendim Dilan Polat kırk yıla yargılanıyordu. Serbest bırakıldı. Dilruba Y ismindeki hanımefendi İzmir'de konuştu, tutuklandı. Ne düşünüyorsunuz adalet, yargı?
Ya ben siyaset sordunuz diye dinledim. Dilan Polat'ı hiç takip etmiyorum.
Tamam. Siyaseti soralım. Bu pazar günü bir genel seçim olsa bir genç olarak hangi partinin cumhurbaşkanı adayına oy vereceksiniz?
Ya ben Zafer Partisi'ni destekliyorum. Ee, po- evet politikalarından dolayı ve Atatürk'ün iz- in- izinden ilerleyen gerçek partinin Zafer Partisi olduğunu düşünüyorum.
Ümit Özdağ Hoca'nın partisini.
Gönül isterdi tabii Zafer Partisi başa gelsin.
Ama Zafer Partisi'nin peki bir cumhurbaşkanı çıkarma gücü kuvveti yok. AK Parti ile İmamoğlu, Erdoğan'la İmamoğlu karşı karşıya gelse kime verirsiniz?
Ya tabii ki de İmamoğlu'na veririm. Bir Beylikdüzü'nde oturan birisi olarak özellikle lise hayatım da orada geçti. İmamoğlu bize çok şey kattı. Çok şey borçluyuz. Ya borçlu da değiliz, hak ettiğimiz şeyler aslında.
Bakırköy özüne selam olsun başkana.
<laughs> Evet.
Siz nasılsınız?
Çok iyiyim, çok teşekkürler.
Bu pazar günü sandığa gitsek hangi partinin cumhurbaşkanı adayına oy vereceksiniz?
Ee, Mansur Yavaş'la Ekrem İmamoğlu'yu ikisinin arasında birini tercih ederim.
O zaman C H P diyelim. Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Ondan tokalaştık, şakalaştık. Belki o hatırlamaz. İlk seçiminin öncesinde e, kolumu salladı. Dedim ki kolumu kıracaksın. E, Leyla Gencer Kültür Merkezi'nin önünde. Sen dedi kuvvetli adamsın. Dedim sen benden kuvvetlisin. Oyları Atatürk'e vereceğiz. Başımı okşadı. E, haliyle kendisine ta o günden bugüne sempati duyuyorum.
Peki.
Cumhurbaşkanlığı ülkeyi yöneten bir iktidardan bahsediyorsun değil mi? Abi rakibin Özgür Özel, Erdoğan. Abi yani sandığa gittim, mühürü basacaksın. Abi Özgür Özel'e var ya şu elim giderse şerefsizim. <laughs> Gitmez abi benim.